Herkese merhabalar, ben Seçil, hoş geldiniz. Bugün ilişkilerde kendini ihmal davranışını konuşalım istiyorum. Neden? Çünkü kendini ihmal ederek bir ilişkide var oluyorsan bu kısa vadede belki sana mutluluk, sevgi, ilgi getirebilir ama uzun vadede seni tüketecek, seni yoracak ve bir zaman sonra varoluşsal anksiyete yaşatacak bir ilişkiye dönüşecek. O yüzden kendini ihmal davranışları içerisindeysen bunların adını koymak, fark etmek ve bunu tersine döndürmek de mümkün aslında. Yani illaki partnerinden ayrılman, bu ilişkiyi sonlandırman gerekmiyor. Bu ilişkideki kendini ihmal eden parçanla biraz çalışıp acaba nasıl bu ilişkide ihtiyaçlarımı da karşılayan bir hale dönüşebilirim sorusuyla hareket edebileceğin duruma gelmen aslında önemli. Şimdi neden peki biz ilişkilerde kendimizi ihmal ederiz? Bunu bazen büyüdüğümüz ailede deneyimleriz. İşte ebeveynlerimizden bir tanesi o partner ilişkisinde, yani anne babamızın arasındaki ilişkide ne yapıyordur? Sürekli verici konumundadır ve verdikçe ancak ilgi ya da sevgi ya da maddi değeri olan bir şeyler görüyordur. Ve bu şekilde biz de sanırız ki biz kendimizi ihmal ettikçe, yani almadan verdikçe ancak alabiliriz. Yani ikinci sırada gelir bizim ihtiyaçlarımızın karşılanması. Ne zaman biz bir şeyler yaparız ancak o zaman bizim ihtiyaçlarımız karşılanmaya değer hale gelir düşüncesi oluşabilir ve bunu sürdürebiliriz. Veya ailemiz bazen ne yapabiliyor? Sorunsuz bir çocuk istediğini bazen açıktan açığa, bazen de bir takım duygusal mesajlar ileterek bize söyleyebiliyor. Ve böyle olduğu zaman da biz ne yapıyoruz? Sorunsuz çocuk olmanın yolunu kendini ihmal davranışıyla karşılayabiliyoruz. Yani ne yapıyoruz? İhtiyaçlarımızı saklıyoruz, onların ihtiyaçlarına odaklanıyoruz, onların ihtiyacını görmeye çalışıyoruz, değil mi? Ve bu şekilde kendimizi ihmal davranışları ortaya çıkıyor. Peki bu istediğimiz bir şey mi? Elbette ki istemiyoruz. Neden? Çünkü ilişki dediğimiz şey aslında karşılıklılık esasına dayalı bir şey. Yani ne yapacağız? Her iki hayatın da ihtiyaçlarının karşılanması, her iki organizmanın da mutlu olması, varoluşsal kaygı yerine kendinden hoşnut bir yaşam sürmesi çok önemli ve değerli. İşte bunu yaratmak için öncelikle tabii ki biz ihmal davranışından çıkmalıyız. Peki ihmal davranışı ilişkilerde kendini nasıl gösteriyor? Mesela şu şekilde karşımıza çıkabiliyor. Bizim iyilik halimiz, yani duygu durumumuz ya da modumuz Partnerimizin iyilik haline göre kolayca şekillenebiliyor. İşte partnerimiz mutluysa biz daha mutluyuz, gayet keyfimiz yerinde ama partnerimiz kızgın, öfkeliyse biz de bir anda çökkün olabiliyoruz ya da partnerimiz içine kapanmış, belki duvar örmüş gibi görünüyorsa hemen bunun bizimle alakalı olabileceğini düşünebiliyoruz ve onun duygu durumunun bizim duygu durumumuzu çokça etkilediğini fark edebiliyoruz ve bu fark ediş ne yapıyor? Bu fark ediş o zaman diyor, ben önce onun duygularına iyi edecek eylemlere odaklanayım. Yani onun iyilik halini değiştirmek için bir takım şeyler yapmaya başlıyorum. Kendi ihtiyaçlarımı o sırada görmezden geliyorum ve bunun adı kendini ihmal. Ne yapıyorum? Partnerimin ihtiyaçlarına odaklanmaya çalışıyorum. İşte ne yaparsam acaba biraz modu yükselir, ne yaparsam depresif moddan çıkar da biraz neşeyle dolar. Acaba nereye gitsek, onun istediği neyi alsam ve onun biraz olsun modu değişse gibi. Çünkü neyi biliyorum? Onun modu değiştiğinde benim modum da otomatik olarak değişecek. Bakın burada ilişkide ne yapmış oluyor kişi? Diğerine göre kendisini konumladı. Yani sanki ötekinin uydusu gibi hareket ediyor. Kendi ihtiyaçlarını dolaylı yollardan karşılıyor aslında. Ama biz buna doğrudan ihtiyaç karşılamak demiyoruz işte. İkinci bir tane ise şöyle bir şey olabilir. Şimdi partneriniz yanınızda yoktur ama siz böyle sanki daima onunla birlikte hareket edermişçesine bir takım kararlar alırken onu da aklınızın bir köşesinde tutarsınız. Aa dersiniz, yani böyle yapmamı istemezdi herhalde. Ya da işte bir şey alacaksınızdır, bunu onaylar mı diye düşünürsünüz. Bazen bunu farkında olmadan yaparsınız. Yani sizin yaşamınızla ilgili bir karar olabilir ya da belki bir meyve alacaksınızdır pazardan alt tarafı ama siz ne düşünürsünüz? Partnerinizin ona vereceği yanıtla meşgul olursunuz ve bu da nedir aslında? Yine kendini ihmal davranışı diyebileceğimiz bir davranıştır. Çünkü orada partneriniz yoktur. Orada karar verici olarak siz varsınızdır. Fakat sizin zihninizde konuşan bir partner vardır. Yani söz hakkı sizde değildir. Sizin bilişsel yetenekleriniz devrede değildir. Sizin seçim gücünüz sanki yoktur. Onun yerine zihinsel temsil olarak partneriniz yer alır ve siz de onun ağzından onaylayacak mı, onaylamayacak mı, nasıl karar almamı beklerdi gibi düşünerek kararlarınızı veriyor olursunuz. Diğer bir tanesi ise bazen partneri aşırı idealize etmenin yaşandığını görüyoruz. Yani bu şu demek: karşıma çıkan partner öyle bir partner ki yani bana bir daha böylesi denk gelmez. Yani hayatta olmaz. Kimse beni bu kadar sevemez. Kimse benimle onun ilgilendiği gibi ilgilenemez. Şimdi bakın bunları söylediğinizde ne yapmış oluyorsunuz? Kendinizi Kendinizi ihmal ettiğiniz o ilişkinin içine aslında hapsetmiş oluyorsunuz. Ve diyorsunuz ki benim başka seçeneğim zaten yok. Yani benim alabileceğim ilişki şekli, görebileceğim, deneyimleyebileceğim ilişki şekli ancak bu. Ya ben maksimum bu kadar ihtiyaçları karşılanan birisi haline gelebilirim gibi. Şimdi burada partneri aşırı idealize etme görüyoruz. Bu idealize etmede de bakın aslında ne var? Ebeveynlerden biriyle neredeyse eşdeğer tutma var. Çünkü ebeveyn dediğimiz kavram evet yerine birisi konmayan bir şeydir ama partner öyle değildir arkadaşlar. Partner değişebilir. Bu arkadaş gittiğinde yerine gelecek herhangi bir arkadaşla daha farklı bir ilişkilenme şekli ortaya koymak, orada daha farklı idealler yakalamak mümkündür. Ama siz o çocukluktan gelen o sistemi yürütmeye alışkın olduğunuz için ve buna inanılmaz inandığınız için ne yaparsınız? Partnerinizi üstte bir yere konumlandırırsınız ve görüp görebileceğiniz en iyi partner olduğunu düşünmeye devam edersiniz. Bir de şunu görüyoruz ilişkilerde, örneğin ilişki başlamadan öncesinde birey böyle hobileri olan birisi, arkadaşlarıyla vakit geçiren birisi, yani gerçekten çeşitlilik gösteren bir yapıya sahip, hayatı zengin. Sonra hayatına bir partner giriyor ve bir anda hobilerinden, arkadaşlarından, dostlarından, gezilerinden uzaklaşıyor. Neden? Partnerini alıyor, hayatının merkezine oturtuyor. Hayatının merkezine oturttuktan sonra da ilk kısımda konuştuğumuz gibi artık onun bir uydusu olarak ancak yaşıyor. Yani bir yere gitmek istediğinde zihninde şu dönebiliyor. Ya bunun yerine birlikte mi bir şey yapsak? Bakın ne yapıyor? Diğer deneyimini aslında değersizleştiriyor. Sosyalleşme ihtiyacını baskılıyor. Arkadaşlarıyla vakit geçirme, belki tazelenme, belki samimiyet ihtiyacını o esnada baskılıyor ve sadece romantik ilişkiye olan ihtiyaçlarını ön plana çıkarıyor. Çünkü eğer partnerini orada bırakır ve kendisi diğer alanlara yönelirse adeta partnerine ihanet etmiş olur. Onunla geçirdiği zamandan sanki almış olur, bir suçluluk duygusu içerisinde hissedebilir. Ya da güvensizlik doğabilir, değil mi? Yani benim bu kadar vaktim varken biz onunla birlikte geçirebiliriz. Daha fazlası olabilir, daha aşk dolu olabilir, daha samimi olabilir gibi bir yerden bakılabilir. Ama öyle olmuyor. Baktığımızda bu da kendini ihmal davranışı ve günün sonunda ne olduğunu görüyoruz. Bu şekilde ilişkiye başlayanların zamanla ilişkide silikleştiğini ve daha sonra partneri tarafından bile artık görünmez hale geldiğini görüyoruz. Çünkü kişi kendini bir görünmez olarak ortaya koyuyor, ihtiyaçlarını dile getirmiyor.
Şayet deseydi ki benim arkadaşlarımla sosyalleşmem lazım, benim kişisel alana ihtiyacım var, ben bunu kendi başıma yapmak istiyorum, bu tiyatroya kendi başıma gitmek istiyorum, şu film gelmiş onu izleyeceğim ya da işte şu doğa yürüyüşüne çıkacağım, benim şöyle şöyle hobilerim var, benim bir takım kişisel özelliklerim var dediği zaman ne yapmış oluyor aslında, partnerine de bunu göstermiş oluyor. Ben ihtiyaçlarının karşılanması önemli biriyim mesajını ulaştırmış oluyor. Diğer bir tanesi olarak da sınırları aslında geçirgen hale getirmekten söz edebiliriz. Partner hayatımıza girdiğinde bakıyoruz ki sınırlar dediğimiz şey bir anda ortadan kalkmış olabiliyor. Böyle olduğu zaman da işte ne başımıza gelebiliyor? Hayır diyeceğimiz bir şeye evet derken bulabiliyoruz kendimizi. Fazlasıyla ödün verdiğimiz şeyler yapıyoruz. Yine dediğim gibi sınırları gözetemediğimiz için bireysel karşılayacağımız bazı ihtiyaçları bırakıp o zaman ne yapıyoruz? Sınır ihlaline açık bir hale getiriyoruz kendimizi ve diğeri de bizim kişisel alanımızı, belki fiziksel sınırları, birçok şeyi zorlar hale geliyor. Ve günün sonunda aslında kişi bundan hoşnut mu? Değil. Baktığımızda uzun vadede kişiler böyle ilişkilerde tatmin olmuyorlar. Çünkü hayırları duyulmuyor. Hayır dediğimiz şey bizim hayatımızla ilgili çizdiğimiz bir takım sınırlardır ve bizde bir kontrol duygusu yaratır ve anlamlı bir kontrol duygusu olduğu için biz bu sınırları ortadan kaldırdığımızda bir zaman sonra sanki hayatımızın kontrolü de elimizden gidiyormuş gibi. Yani ben bu ilişkide bir şeyleri istediğim gibi yapamıyorum. Niye bu ilişki beni tatmin etmiyor dediğimiz yere doğru gidebilir. Evet, ilişkilerde kendini ihmal davranışlarını fark etmek, önce bunların adını koymak, sonrasında ise ihtiyaçları daha görünür hale getirmek çok önemli. Eğer doyumlu ve uzun vadeli bir ilişki arzu ediyorsanız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve faydalanacağını düşündüğünüz kişilerle paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.